Yetiştirme testi 2'deyiz. İlk sorumuz burada periyodik bir dalganın uzanım zaman grafiği şekildeki gibidir. Dalga boyu 20 cm olduğuna göre dalgaların ilerleme hızı nedir? Hız formülümüz lambda bölü t'ydi değil mi? Lambdamız da neydi arkadaşlar? Buradan başlayıp buraya kadar geçen süreydi. Uzunluktu pardon. Süreydi derken uzunluktu. Evet, burada bakın <clears throat> dalga boyu buradan buraya geçen bir dalga boyudur. Ve bu dalga boyu aynı zamanda bir dalga boyunun oluşması için geçen sürede periyottur. O halde periyodunun 4 olduğunu görüyorum. Peki dalga boyu kaçtı? Vermiş onu 20. Bölüyorum 4'e. Cevabım B. 5 çıkıyor yani arkadaşlar. İkinci sorudayız. Kalınlığı her yerde olan, her yerde aynı olan gerilmiş bir yayda ok yönünde ilerleyen KL atmaları T sürede bir bölme yer değiştirmektedir. Buna göre atmalar şekildeki konumdan geçtikten kaç T süre sonra birbirlerini sönümler? Sayıyoruz arkadaşlar. 1, ters döndük. 2, 3, 4. K burada şu an. Buna başlıyoruz. Buradayız. Tekrar aynı yerde ters döndük. 1, aynı ters dönmedik. Serbest uç. 1, 2, 3, 4. Evet. L'miz de burada. Şimdi K ters döndü. L aynı geldi. Biri altta biri üstte birbirlerini sönümlediler. O halde 4T sonra birbirlerini sönümler. Cevabımız burada B seçeneği çıkacaktır arkadaşlar. Üçüncü sorudayız. Esnek bir yayın K ucunda oluşturulan baş yukarı bir atma ok yönünde ilerlemektedir. Buna göre atmanın L ucundan baş aşağı yansıması için işlemlerden hangileri yapılabilir? Sabit olursa evet ters dönüyordu. Doğru. Serbest olursa baş yukarı gelen tekrar baş yukarı olarak yansıyordu. Olmadı. Ağır yayda sabit uç gibi davranıyordu. Buradan da ters döner. 1 ve 3 cevabımız D seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudayız. Bir yayda oluşturulan farklı atmaların üzerindeki KLM noktaların titreşim yönleri 1, 2, 3'teki gibidir. Buna göre atmalar hangi atmalar ok yönünde hareket etmektedir? Yönünü bulmak için atmanın bir sonraki konumunu çiziyorduk. Bakın çizdim. Bu nokta yukarıya kalkacağı için evet atmam bu tarafa doğru gidiyormuş. Bakın bunu da bir sonraki konumunu çizeyim. Bu tarafa gittiğini kabul edeyim. Bakın atmanımızın. Şöyle geldim, çizdim. Evet bu da bu tarafa doğru gidiyor. Olmadı bakın.
Demek ki K olacak. K doğru. Şimdi bunun bir sonraki konumunu çiziyorum. Şöyle geldim. Bakın üzerinden geçtim. Bir sonraki konumunu çiziyorum atmamızın. Çizdim. Bu nokta yukarı kalkıyor. Bu nokta bakın şuradaki noktalar yukarı kalkıyor. Buradakiler aşağı iniyor. Buradakiler de aşağı iniyor. Evet, bu da uydu. Ok yönünde gidiyor. O halde 1 ve 3 olacak. Cevabımız D seçeneğidir arkadaşlar. Beşinci sorudayız. Türdeş, özdeş, X, Y yayları F1, F2 kuvvetleriyle şekilde gibi gerilerek eşit sürelerde birer atma oluşturuluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Yaylarımız özdeş arkadaşlar. Bakın bu misal şu kadar çekildiyse, şu kadar açıldığını kabul edersem şu noktadan itibaren bu yayın daha çok çekilmiştir. Bir yayı daha çok gerebilmek için buna 2 diyeceğim, buna da 1 diyeceğim. Daha çok kuvvet gerekir. O halde F1 büyüktür F2 diyeceğim. Çünkü yaylarım özdeş. F1'in şiddeti daha büyüktür. Doğru. Atmanın hızı X'teki daha büyüktür diyor. Hızı hatırlayalım. Parantez kök içerisinde F bölü mü'ydü. Yani F ile doğru orantılıydı. O zaman X'teki dalganın ya atmanın hızı daha büyüktür. Doğru. Atmaların genişlikleri eşittir. Genişlik dediğimiz X, V çarpı T'den bulunuyor arkadaşlar. V aynı değil ama eşit sürelerde atma oluşturuluyor deyince T aynı. O zaman genişlikleri aynı çıkmayacak. Bu yanlış. O halde cevabımız C seçeneği olacaktır.